Biraz internette ortaya çıktı. Sıcak haber yeni geldi, transfer mümkün. Son dakika Beşiktaş transfer haberi, Beşiktaş'ta tarihe geçecek yaprak dökümü. Tam 10 isim ile yollar ayrılıyor. Son dakika Beşiktaş transfer haberi, Trendyol Süper Lig'de çalkantılı bir sezon geçiren Beşiktaş, son olarak evinde Galatasaray'a mağlup oldu. Ziraat Türkiye Kupası'nı müzesine götürmek isteyen siyah-beyazlılar, yaz transfer döneminde tam 10 oyuncusuyla yollarını ayırarak tarihi bir revizyona gitmeyi planlıyor. İşte son dakika Beşiktaş transfer haberinin tüm detayları. Son dakika Beşiktaş transfer haberi, Trendyol Süper Lig'de çalkantılı bir sezon geçiren Beşiktaş, son olarak evinde Galatasaray'a mağlup oldu. Ziraat Türkiye Kupası'nı müzesine götürmek isteyen siyah-beyazlılar, yaz transfer döneminde tam 10 oyuncusuyla yollarını ayırarak tarihi bir revizyona gitmeyi planlıyor. İşte son dakika Beşiktaş transfer haberinin tüm detayları. Beşiktaş'ta bu sezon işler yolunda gitmedi. Ligde şampiyonluk yarışından erken kopan, Konferans Ligi'nde hüsran yaşayan siyah-beyazlılarda tek hedef Türkiye Kupası'nı kazanarak yeni sezona umutla başlamak. Bu kapsamda çalışmalarını yürüten futbol koordinatörü Samet Aybaba ile teknik direktör Fernando Santos, planlamalar yapıyor. Aybaba, gelecek sezon 12'ye düşecek yabancı sayısından dolayı şişkinliği azaltıp, takviye yapabilmenin yollarını arıyor. Gelecek yıl 18 ismin sözleşmesi devam edecek. 4 transfer düşünülürken, bunun için 10 isimle yolların ayrılması planlanıyor. İşte o oyuncuların durumları. Joe Worrall, Nottingham Forest'tan 4,5 milyon euro satın alma şartıyla kiralanan deneyimli stoper, sadece Kayseri maçında oynadı. Necip'in gerisinde kalan Worrall'ın opsiyonunun kullanılması beklenmiyor. Daniel Amartey, 2026 Haziran'a kadar kontratı bulunan Ganalı futbolcunun gösterdiği performans ağır eleştiriler aldı. Teklif gelmesi durumunda kal denilmeyecek. Omar Colley, tecrübeli stoperin bir yıl daha sözleşmesi bulunuyor. Gelecek sezonda kadroda olması planlanıyor. Arthur Masuaku, 30 yaşındaki sol bek, bu sezon 4 kez sakatlanırken 15 maç kaçırdı. Tatmin edici teklifler gelirse değerlendirilecek. Jonas Svensson, ara transfer döneminde bonservissiz kadroya katıldı. Norveçli sağ bek ile yola devam edilecek. A. Hadziahmetovic, çapraz bağ ameliyatı olan Amir'in takıma dönmesi öncelikli konu. İyileşmesi yeni sezonu bulacak. Oxlade Chamberlain, İngiliz futbolcuyla yola devam etmeyi planlamayan yönetim, yazın yolları ayırmak istiyor. Bir yıl daha kontratı bulunan Chamberlain, 2,5 milyon euro kazanıyor.
Gedson Fernandes, Portekizli futbolcunun etrafındaki iyi oyuncularla yeniden yükselişe geçeceği ve gelecek sezon şampiyonluk için takıma ciddi katkı vereceği düşünülüyor. Al Musrati, 12 milyon euroya Braga'dan alınan Al Musrati, en güvenilen isimler arasında yer alıyor. Ernest Muçi, Arnavut oyuncu, Kartal'ın en büyük umutlarından. Takımın yıldızı olacağına inanılıyor. Ante Rebic, tecrübesine güvenildi ancak hayal kırıklığı yaşattı. 2,5 milyon eurodan bir yıl daha kontratı var fakat yeni sezonda kesinlikle düşünülmüyor. Milot Rashica, Kosovalı oyuncu, yeni sezonda takımın kemik kadrosunun başlıca isimlerinden olmaya devam edecek. Rachid Ghezzal, sözleşmesi bitiyor, opsiyon kullanılmayacak. Mayıs ayında liglerin bitmesiyle birlikte Beşiktaş kariyeri sona erecek. Vincent Aboubakar, Aralık'ta başlayan tartışmalı konuların ortasında kalan Aboubakar, eski görüntüsünden çok uzakta. Yeni sezonda gönderilmesi ve yerine takviye yapılması planlanıyor. Jackson Muleka, Demokratik Kongolu oyuncu bir türlü beklentileri karşılayamadı. Yönetim, kendisiyle ilgili bonservis tekliflerine ya da opsiyonlu kiralamaya açık olacak. Ve Roser, ara transfer döneminde Nice'ye kiralanan sağ bekin 3 milyon euroluk opsiyonunun Fransız kulübünce kullanılması bekleniyor. Jean Onana, Kamerunlu oyuncunun 4,5 milyon euroluk opsiyonu, Marsilya tarafından kullanılacak gibi durmuyor. Gelecek sezonda kiralık ya da bonservisiyle gönderilecek. F. Montero, Portekiz ekibi Arouca'ya kiralanan 25 yaşındaki stoperin gelecek sezon planlarda çok fazla yeri bulunmuyor. Ajdin Hasic, geleceğin yıldızı diye alındı ancak hiçbir zaman potansiyelini gösteremedi. Bosna Hersek'te Sarajevo'da kiralık oynuyor ve kadroda düşünülmüyor. Badra Cisse, akademiden A takıma kadar yükselen 20 yaşındaki fildişi sahilli stoper, Romanya'da kariyerini sürdürüyor. Gelecek yılda kadroda düşünülmeyenler arasında.